Muhterem kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti içindeki bütün salatin camilerde hutbe okunuyor. Zamanımızdaki hutbe iradını Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dönemindekiyle mukayese edebilir miyiz? Bilim ve teknolojinin son reddesine kadar geliştiği, iletişim çağını hızlı yaşadığımız bir dönemi, iletişim çağının hiç olmadığı bir dönemle mukayese edebilir miyiz? Hayır, edemeyiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gelip biat ederek mümin olan sahabe bir gidince bir daha geri gelmiyordu. Öyle insanlar, öyle köyler, öyle şehirler, öyle kariyeler vardı ki Müslüman olmuşlardı fakat Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı tanımıyorlardı. Herkes tek tek gelip biat etmiş değil. Bazı din alimleri veyahut da sohbet konuşmacıları hutbe üzerinden devletimizi bunaltmaya ve yormaya çalışıyorlar. Efendim ne diyorlar? Bir camide okunan hutbeyi imamın kendisi okumuyor da niçin Ankara'dan geliyor? Sual ve cevap ve itiraz bu değil mi? Evet bu. Değerli kardeşlerim, biz yıllardır bilim ve teknolojiden dem vururken, kitle iletişim çağını yaşadığımız, bilişim çağını yaşadığımızdan dem vururken, herkes bir takım şeylerle meşguldü. Dünya öylesine küçüldü ki, artık değil ki biz İstanbul'la, Ankara'yla iç içe yaşamak, Çin ile, Rusya ile, Amerika Birleşik Devletleri ile, İngiltere ile iç içe yaşamaya başladık. Devlet diye bilişim çağında, bilişim hususunda devletlerin sınırları da ortadan kalktı. Çin'deki bir insanla konuşmak isteyene kimse mani olabiliyor mu? Hayır, devletler de mani olamıyor. Peygamber Efendimiz zamanında hutbe, Mescid-i Nebevi'deki hutbe, oradaki imamın ortaya koyduğu bir edebi e, biçimde okunuyordu. Taif'teki farklı, efendim e, Mekke'deki farklı, başka bir yerdeki farklıydı. Osmanlı döneminde de öyleydi. Bayburt'ta okunan hutbe, Bayburt'un sosyal meselelerini ilgilendiriyordu. Çorum'da okunan hutbe, Çorum'un sosyal meselelerini ilgilendiriyordu.
Ankara'da okunan hutbe, İstanbul'da okunan hutbe o bölgenin, o şehrin sosyal meselelerini ve toplumsal sorunlarını ilgilendiriyor. Hatta Bayburt'un bir köyündeki, bir köyündeki bir camide okunan hutbe o köyün içsel sorunlarını ilgilendirirken bir başka köyündeki okunan camideki hutbe de o köyün içsel sorunlarını ilgilendiriyor. Çünkü iletişim bağı mükemmel değildi ve köylerin devletle bir ilgisi yoktu. Yönetimsel ilgisi vardı fakat devletin gücü hususunda, devletin ortaya koyduğu bir takım sorunlar hususunda bir ilgisi yoktu. Ancak şimdi dünya öylesine küçüldü ki artık Çin ile komşuyuz. Peygamber Efendimizin ilim Çin'de dahi olsa ikmal ediniz sözü Çin'in uzak bölge olmasından kaynaklanırken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki bir vatandaş Çin'deki bir kızla aşk yaşıyor. Evleniyor sonra. Öyleyse kitle iletişim araçlarının son reddede, bilişim, bilişim ve teknolojinin son reddede olduğu bir dönemdeki hutbe iradını Peygamber Efendimiz zamanındaki, Osmanlı dönemindeki, Abbasiler dönemindeki, Emeviler dönemindeki sistemle mukayese edemeyiz. Şu anda bütün mescitlerde okunan hutbe Ankara'dan geliyor, gelmelidir. Artık bir köyün bütün meseleleri yalnız o köyü ilgilendirmiyor. Ankara'daki bir sorun bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki mescitleri, selatin camileri ilgilendiriyor. Öyle kısır ve kısa fikirlerle ortaya çıkararak bağırıp çağırmanın bir anlamı yoktur. Bunlar art niyetli işlerdir. Kardeşlerim, dikkat ederseniz bu şekilde devletimizi ve Türkiye Cumhuriyeti'ni din adına kıskan, kıskanca getirmeye çalışan art niyetli insanların fikirleridir bunlar. Şu anda Türkiye'deki bütün sorunlar hep birbiriyle ilgili değil mi? Van'da olan bir olayı biz İstanbul'da anında aynı saniyede duymuyor muyuz? İşte bir e, Diyarbakır'da e, katledilen bir yavruyu Aynı anda bütün Türkiye Cumhuriyeti o acıyı taşımadı mı? Sorun aynı değil mi? Bir cinayetse sorun aynı. Efendim, devletin bahtına yapılan bir taarruzsa sorun aynı. Eskiden bir bölgede olan işlenen bir cinayeti bir başka bölgedeki insan nasıl duyardı? Yıllar sonra destan okuyanlar gider o bölgede o destanı satarken duyarlardı yıllar sonra, aylar sonra. Dikkat ederseniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek bir insan gibi aynı anda aynı nefesi alıyor, aynı hüznü yaşıyor, aynı duyguyu paylaşıyor. Öyleyse artık köylerimizde, şehirlerimizdeki mescitlerde, salatin camilerde okunan hutbeler de artık bir sorumluluk taşıyor. Devlet sorumluluğu taşıyor. İkinci bir olay. Artık gençlerimiz, kardeşlerim ilkokul mezunu değil. Gençlerimiz bir üniversite değil, üç üniversite bitirmiş. İki üniversite bitirmiş. Ben imamken hiç unutmam, Cuma günü değil, bayram günü arkamda Özal zamanında üç tane bakan hem sohbet dinledi hem de Işın Çelebi, bir tanesini söyleyeyim, Işın Çelebi hem de hutbeyi dinledi. Artık ben donanımlı olmalıyım ki onlara karşı dini daha gür anlatayım. Eski gibi değil ki efendim din hakkında fazla bilgisi olmayan ve eğitim seviyesi çok düşük olan insanlara anlattığım bir söz. Herkes dinler, çıkar giderdi. Şimdi artık hutbeyi dinleyenler ne yapıyor? Onu aklı ile yoruyor, yordam yapıyor. İkinci bir olay, hutbe nedir kardeşlerim? Hutbe o Salatin Cami çevresindeki sorunları anlatan bir tebliğattır. İbadetin yanında bir tebliğattır. Peygamber Efendimiz yeri geldiği zaman hurma bahçelerinden hutbe okuyor. Okuyan kimse. Yeri geldiği zaman sağlık üzerine. Yeri geldiği zaman kara hummanın mahiyeti nedir? Nasıl önlem alınır? Bunlar hutbede irad ediliyordu. Ve o zaman neydi? Taif'in derdi başkaydı, Medine'nin derdi başkaydı. Taif'teki insanın Medine'deki insandan, Medine'deki insanın da Taif'teki insandan haberi yoktu.
Oradaki dertle ilgili hutbe orada okunuyordu. Hayber'deki bir sorunla ilgili hutbe de Hayber'de okunuyordu. Şimdi bir orman yangını ne oluyor? İzmir'de bir orman yangını çıkıyor. Ancak o anda bütün Türkiye'de duyuluyor. E elbette ki İstanbul'daki insan da, Hoca Efendi de o orman yangını ile ilgili bir sorunu dile getirip ve tedbirleri anlatması gerekir. Evet kardeşlerim, dikkat ediniz, bunlar çok önemlidir. İslam dini evrensel ve sosyal değerleri bir yumak gibi birbirine girift yapmış ve dengeli tutmuş bir dindir. Değerli kardeşlerim, ikinci bir olay var. Hutbe okurken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yazmış olduğu hutbe bir edebi metin değeri taşır. Kelime hece vezniyle, hece vezniyle, vezniyle ve kelime dizesiyle bir edebi metindir. Öyle sıradan değildir artık. Ben imam olduğum zamandan biliyorum. Bütün Türkiye genelinde belli hutbe yazan İmam Hatip kardeşlerimiz vardır. Onlar hutbe yazarlar ve Ankara'da en güzel ve halka hitabı daha net ve şeffaf olan, daha anlaşılan hutbe seçilir ve gerekirse Türkiye genelinde, gerekirse o il genelinde okutulur. Ne yapacağız şimdi? Yani sanki Ankara'dan gelen hutbe milletin dinini mi kısıtlıyor? Ne diyorlar sonra? Efendim, hangi ayeti okuyamıyorsunuz? Ben her ayeti okuyorum, devletin sesi çıkmıyor. Çıkmaz. Kur'an'ın hiçbir ayetine devletin sesi çıkmaz. İster kürsüde anlat, ister hutbede oku, nerede okursan oku. Ancak sen okumuş olduğun ayeti kendi yorumuna, yorumunu katarken siyasi analiz yaparsan, bir ayetle beraber o köyde düşman olduğun birini kafir ilan edersen, bir ayeti okur da o ayetin genel manasını bir kavme kabileye yüklersen, o zaman elbette ki devlet sana sus der. Sen zaten yanlış yapıyorsun. Değerli kardeşlerim, bir imamın hangi ayeti okudu da devlet onu yasakladı? Hiçbir dönem olmadı bu Türkiye'de. Dikkat ediniz. İşte okuyorum. Sümme cealnâke alâ şeriatın minel emr fettebi'ha ve lâ tettebi' ehvâ'ellezîne lâ ya'lemun. Ey Habibim Muhammed, biz seni bir şeriat sahibi kıldık. Artık o şeriatla yürü, o yolda yürü.
Başkalarının heva ve hevesleri, Kur'an'a ters düşen görüşleri seni ilgilendirmesin. Kardeşlerim, böyle safsatadan konuşan insanlara değer vermeyin. Bunlar ya maksatlı konuşmalardır veyahut da devletimizin dine bakış açısını cılız göstermek için yapılan boş iddialardır. Kardeşlerim, hutbenin maksadı nedir? Hutbenin maksadı o haftaki sosyal ve sıkıntı meseleleri ve o bölgenin sıkıntılarını dile getirerek ya çözüm aramaktır veya önlem almaktır. Peygamber Efendimiz bulaşıcı hastalık zamanında bulaşıcı hastalıklardan bahsetmiştir. Kufe'deki başka bir imam da başka bir şey. Oranın derdi de başka. Ancak şu anda bizim değil ki Türkiye'nin derdi, dikkat ediniz, Filistin'in derdi de bizim derdimiz. Hutbeler ne yapıyor? Filistin hakkında okutuluyor. Şu anda Myanmar'da katledilen yüz binlerce Müslümanın, yani Hindular tarafından katledilen yüz binlerce Müslümanın derdi, Türkiye'nin derdi. Hutbe okunur, okunmalıdır. Elbette ki bakınız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti İslam'ın yıllarca hamiliğini yapmıştır. Yıllarca Müslümanların korumalığını yapmıştır. Biz büyük devletiz ve Türkiye Cumhuriyeti büyük devlettir, büyük düşünmelidir. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın hangi ayetini kim okursa okusun, mealine ve aklı selim tefsirine hiçbir devlet erkinin sesi çıkmaz. Ancak ben şunu biliyorum. Bazı imam kardeşlerimiz şimdi değil, şu anda herkes imamlar devletten maaş aldıkları için o köyün imamının yanında zengin de eşittir, fakir de eşittir. Hiç umurunda değildir. Devletten maaş aldığından dolayı umurunda değildir. Eskiden ne oluyordu? Köy imamını köylü tutuyordu. Dolayısıyla o köyde kimin sözü geçiyordu? Zengin ağaların, servet sahiplerinin. Yoksulun ne orada etkisi olacak? İmamı desteklese ne olur, desteklemese ne olur? Zavallı imam da o bir, bir dahaki sene onu imam tutsunlar diye köyün ağasını, zenginlerini kırmamaya çalışıyor. Evet kardeşlerim, ben tek kalsam da, Benim derdim Kur'an'dır. Beni destekler, sonradan falancadan vazgeçer. O benim umurumda değil. Ben kimseye demedim ki kalenderi rabıta et de hayat bul. Benim aklım fikrim Rabbimdir, Allah'tır. Ben benimle yürüyenlere Allah'ı rabıta etmezsen Allah senden soracak diyor. Allah'ı elbette ki mürakabe etmek kolay değildir. İnsanı rabıta edersin, üç günde feyiz alırsın. Çünkü şeytan o feyizi verir sana. Senin feyzin şeytanidir. Allah'ı mürakabe etmek kolay değildir. Önce kalbinde kesret olmayacak. Net olacaksın Allah'a karşı. Kur'an'ı özümseyeceksin. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ile Kur'an'ı bütünleştireceksin. Değerli kardeşlerim, bir şeyi daha tekrar etmek istiyorum. Ne diyorlar? Kur'an bize yeter. Samimiyetle söylüyorum. Vallahi diyorum. Şu anda herkes Kur'an bize yeter dese, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı Kur'an'dan çıkarılsa, onun yaşam tarzı yok sayılsa, iki buçuk milyar İslam Müslüman var dünya genelinde, iki buçuk milyar din çeşidi ortaya çıkar. Ben başka bir şey anlarım, sen başka bir şey anlarsın, herkes başka bir şey anlar. Namazı da herkes kendine göre yorumlar, orucu da herkes kendine göre yorumlar, zekatı da kendine göre yorumlar ve hayat tarzını da kendine göre, göre yorumlar. Dolayısıyla aklı selim davranalım. Önce Allah'tan korkalım. Sonra yine Allah'tan korkalım. Sonra yine Allah'tan korkalım ve devletimizin görküne, devletimizin o kudretine ve dine bakış açısına zarar vermemek için dikkat edelim. Kardeşlerim, Kalender bir kişidir, yüz bin kişi değil. Size bir şey anlatacağım. Onu daha sonra yine anlatacağım. Zannedersem Fatih Sultan Mehmet'in babası Sultan Murat'tır. Yanlış söylersem özür dilerim. Bir anda aklıma geldi. Dikkat ediniz. Sultan Murat o zaman nerede? Edirne'de. Hacı Bayram Veli Hazretleri nerede? O Ankara'da. Tabii Edirne'nin Ankara arası çok uzun bir mesafe. Çok uzun.
Sultan Murat'a geliyorlar. Hacı Bayram Veli diye birisi var Ankara'da. Herkes onun esareti de efendim insanları bir ayaklandırırsa seni yaşatmaz. Ve Sultan Murat Hacı Bayram Veli'yi çağırıyor. Ona bir ikaz ediyor ve diyor ki bu neyin nesi? Diyor ki sultanım diyor, benim yanıma çok gidip gelen var ama benim bana gerçekten bağlı iki buçuk kişi, üç kişi değil. İstersen bunu ispat edeceğim. Nasıl ispat edeceğim? Hacı Bayram Veli Hazretleri Edirne'de büyük bir veyahut da Ankara'da büyük bir şey hazırlıyor, şenlik hazırlıyor ve bütün müridanlarını çağırıyor. Sultan Murat'la Hacı Bayram Veli çadırın içine giriyorlar. Hacı Bayram Veli diyor ki Allah için bir kurban lazım. Kim gelecek? Hemen bir benim gibi bir deli ve serseri ileri atılıyor. İçeride bir koyun kesiyorlar. Kanı dışarıda akıyor. Biraz sonra Allah için bir kurban daha lazım. Kim gelecek? Bir kapıya çıkıyorlar ki milletin yarısı kaçmış. Oradan bir kişi daha atılıyor. Yine bir koyun daha kesiyorlar. Ondan sonra bakıyorlar ki üç beş kişi kalmış. Oradan Hacı Bayram Veli diyor yine. Bir kurban daha kesilecek. Oradan bir kadın atlıyor. Onu alıyorlar içeri, bir koyun daha kesiyorlar. Hacı Bayram Veli Hazretleri diyor ki sultanım çık bakayım daha kimse var mı benim, benim adıma ölecek. İşte bu budur. Gelene yer vardır, gidene de yol vardır. Bütün, bütün sistemler böyle çalışır. Ancak biz kimseyi korkutmazsız, korkutmayız. Benden ayrılırsın, çarpılacaksın. Ne demek ya, ben kimim ki adam çarparım? Şu anda Allah'tan korkmayandan herkes korksun. Ben de herkesi Allah'ı mürakabeye çağırıyorum. İnsanları mürakabe etmekten kaçının, Allah'ı mürakabe edin. El Fatiha.